Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim başımdan geldi. Cebimden bir dünya paralar çıktı. Sizin başınızdan gelmesin. Ne mi arkadaşlar? Kaportacılar, oto tamircileri arabalara kaynak yaparken çok dikkatli olsunlar. Niye mi? Onu göstereceğim. Aracın zincirini değiştiriyoruz. Öndeki krank cıvatası daha önce sıkarken kafasını yalama etmişler. Kafasına cıvata kaynatıp öyle söktük arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz bölgeyi. Bir gün hiç unutmuyorum. Volkswagen arabasıydı arkadaşlar. Aracın kutup başlarını çıkardığımız halde araca yaptığımız kaynakta aracın beyni yandı arkadaşlar. Volkswagen demişim, özür dilerim. Opel Corsa D'ydi arkadaşlar. D kasaydı. Bundan sonraki araca yapılan her türlü kaynakta şunu yapıyorum arkadaşlar. Akü kutup başını çıkarıyorum ve beynin şu gördüğünüz soketini çıkarıyorum arkadaşlar. İkisini birden çıkarıyorum. Beyni aracın kasasından tamamen devre dışı bırakıyorum. Ondan sonra kaynak yapıyorum. Yoksa aracın beyni yanar. Gerçekten o zamanlar hiç unutmuyorum. on iki bin T L cebimden para çıktı ve araca beyin aldım taktım arkadaşlar. Onun için siz siz olun. Aman gözünüzü seveyim. Araca yapılan en ufak kaynakta kutup başları ve araçların beyni zaten kolay yerde. Ya akünün yanındadır, ya bu taraftadır, ya kolay yerdedir. Hemen aracın beyninin ana soketlerini çıkarın. Ondan sonra her türlü kaynağınızı, her şeyinizi yapın ve aracı tekrardan kaynak işiniz bittiğinde beynin soketlerini o şekilde takın arkadaşlar. Şu cıvata için kaynak vurduğumuzda beyne yakın olduğu için beyni yakabilirdik. Ne yaptık? Beyni devre dışı bıraktık. Siz de bırakın. Siz de benim yaptığım, geçmişte yaptığım hataya sakın ola düşmeyin arkadaşlar.